Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bugün bugün sizlerle sıcak soğuk oynuyoruz.
Evet, herkese merhabalar.
Merhabalar.
Merhaba Kumsal.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim.
İyi misin? Kuzey sen nasılsın?
Acayip iyiyim. Hatta u- iyilikten uçuyorum bakın.
Oo, uçuyor. Evet, Kuzey.
<laughs>
Bir şey diyeceğim.
Enerjisi çok yüksek Kuzey ve Kumsal'ın.
Bir şey diyeceğim.
Söyle bakalım.
Biz tüm, bu, biz tüm testi çıkıyor, hatırlıyor musunuz?
Evet, bir önceki videomuzda kinetik kum oynamıştık arkadaşlar.
Ele bir
Şimdi bu videomuzda da ne oynuyoruz?
Sıcak soğuk.
saat.
Sıcak ve soğuk.
Saat.
Nasıl bir oyun bu? Hadi anlatın bana.
Anne, bir kişi gözünü bağlıyor. Ondan sonra açıyor. Bir, bir şeyi saklıyor, bir eşyayı. Biz biz bir şeyi saklayacağız, oyuncağımızı. Ondan sonra da bulmaya çalışıyor. Bir, birisi ya da ikisi sıcak soğuk. Sıcak, evet,
Yönlendiriyor.
Evet.
sıcak en çok sıcak yani yakın, soğuk da çok uzak.
Evet. Şimdi şöyle özet geçelim.
Anne sakın soğuk değil mi, donuyorum.
Ee, bir tane oyuncağı Kumsal abisinin gözleri bağlıyken odanın içinde bir yere saklayacak.
Ben böyle yaparım, olmaz mı?
Hayır, gözlerini bağlayacağız. Sonra Kumsal oyuncağı sakladıktan sonra da Kuzey'in gözlerini açacağız ve bizim yönlendirmemizle Kuzey onu sakladığımız yerden bulmaya çalışacak.
Yani. Anne.
Ben köre mi oynasak?
Anne. Anne. Neden gözlüğü bana kapattınız?
Efendim. Tamam, şimdi abi ebe olsun. Abi oyuncağı bulmaya çalışsın. Sen sakla. Bir sonrakinde de abi saklar, sen bulursun, olur mu?
Ha, ben.
Olur.
Tamam. Şimdi Kumsal sen şunu tut.
Tuttu.
Evet, göster arkadaşlara da.
Böyle bakalım.
Evet. Bu küçük kola şişesini saklayacak Kumsal.
Anne bak.
Kuzey de onu bulmaya çalışacak.
İçiyor bile, içiyor bak.
Kuzeycim öyle değil. Onu biraz katlayacağız.
İçiyor bak.
Yoksa sen oyuncağı sakladığımız yeri onun altından görebilirsin. Hadi gel ben senin gözlerini bağlayayım.
Bak, iç. İçiyor bile. Dedem.
Tamam. Bir saniye Kumsal sen tutar mısın bunu?
Tamam takayım.
Hadi bakalım. Tamam. Evet. Abiyi göster şimdi. Abiyi göster.
<laughs>
Evet.
Merhaba. <laughs> Güldün.
Evet. Çok heyecanlıyız. Şimdi gel bakalım. Abiyi göster anneciğim. Böyle dön bakalım Kuzey.
Işıkları kapatmayın. Açın.
Dön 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 dön.
<laughs>
Allah, elektrik mi gitti?
Gözlerin hep kapalı kalmayacak. Kardeşin oyuncağı saklayana kadar sadece. Ama önce getir bakalım.
Ah.
Dön bakalım bize şöyle. Bir saniye dur burada. Dur.
Ay saçım. Saçım acıyor.
Tamam bir dur. Gel bakalım bir gevşeteyim birazcık. Tamam.
Şimdi bir test yapalım sana. Durur musun bir? Bana dön. Sesime dön. <laughs> Tamam dur. Evet. Kuzey bu kaç?
İki.
Bu?
Bir.
Bu. Bu kaç?
Göremiyorum ya.
Bu kaç?
Beş. Üç, üç.
Bu kaç?
Bir.
Oo.
Olmaz öyle. Hile yapıyorsun ama. Hayır, olmaz. Hadi dön bana. Bana döner misin? Bu kaç?
Üç.
Bu kaç?
Dört.
Bu kaç?
Beş.
Tamam oldu. Demek ki göremiyorsun. Sen gel şimdi.
Bildin mi?
Hayır, kapat gözlerini. Gel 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 gel. Seni düşmemen için şuraya bir oturtalım.
Anne korkuyorum, hayır.
Otur. Otur otur koltuğa. Kuzeycim koltuğa oturtturduk seni.
Anne.
Sen orada bekle. Kumsal.
Anne çok korkuyorum.
Korkacak bir şey yok. Kumsal hadi sen bir yer belirle. O oyuncağı sakla. Nereye saklayacaksın? Orası çok basit. Ver onu bana. Ver onu bana. Ben sana bir yer söyleyeyim mi? Gel gel gel. Gel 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 gel. Tut bunu. Yavaş. Sakin. Tut şöyle.
Ya anne çocuklar.
Kuzey sakın açma gözlerini.
Çocuklar artık korkuyorum.
Sakın açma gözlerini.
Ne yapıyorum şu an, neredeyim?
Evet. Gel bakalım Kumsal. Şimdi oyuncağımızı sakladık.
Evet.
Kumsal. Gözlerini neden açtın hemen? Neden açtın hemen?
Ne güzel yakıştı değil mi?
Evet çok yakıştı ama biz senin açacaktık gözlerini.
Heh.
Neyse artık tamam. Zaten oyuncağımızı saklamıştık. Bir saniye şunu şöyle çıkartalım.
Dur dur, bu benim şeyim olsun, kravatım.
Şimdi Kumsal gel yanıma. Kuzeycim geç şöyle.
Sıcak.
Şimdi o göstermiştik sana değil mi kola şişesi, oyuncak kola şişesi. Kumsal onu bu odanın içinde bir yere sakladı.
Ay.
Ama ben biraz daha diyeceğim.
Tamam. Ama Kumsalcığım yerini söylemek yok. Abi arayacak, bulacak. Biz de onu sıcak ya da soğuk diyerek yönlendireceğiz. Hazır mısın Kuzey?
Evet.
Hadi bakalım başla.
Soğuk. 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 Soğuk.
Sıcak, sıcak.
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 Sıcak. Çok sıcak.
Çok sıcak.
Bayağı sıcak.
Sıcak.
Sıcak. Sıcak. Sıcak.
Ya!
Nereden buldun?
Anne burada ne? Bur ya bunun altını saklayacaksınız. Buraya saklamazsınız. Çünkü orası olmaz. Ya bunun içine ya da buraya ya da bunun altına. Oraya bak.
Sesimizden duydun galiba, değil mi? Kopya verdik Kumsal ya. Neyse, Kuzey kazandı. Bir daha deneyelim mi?
Ay, ben dedim arkadaşlar.
Tamam, bu sefer de Kumsal'ın gözlerini bağlıyoruz. Gene aynı oyuncağımı saklayacağız.
Ya ben şunu saklayacağım. Marul saklayayım.
Ne? Bence o pizza diliminin bir tanesini sakla sen de. Ne dersin?
Ama anne benim canım çekerse ya yersem?
Tamam, o, o yenecek bir şey değil. Oyuncak biliyorsun çünkü. Tamam. Şimdi onu saklayacağız. Ver onu bana.
Dur fırında bir pişmedi ama.
Tamam. Şimdi Kumsal'a çevir bakalım.
Bakalım.
Evet. Kumsal'ın gözlerini bağlayacağız.
Merhaba.
Dur Kumsal. Gel. Şunu böyle bir katlayalım. Bakmak yok. Tamam mı? Hile yapmak yok oyunda. Bir dakika daha dur. Bağlamadım bile.
Kötü bu.
Şimdi gel.
Ay kötü.
Gel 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 gel. Kuzey gel sen de.
Ne yapayım?
Buraya otur. Otur bekle. Tamam. Ver bana. Al bakalım Kuzey. Göster oyuncağı bir daha arkadaşlara. Evet, bunu saklayacağız. Kumsal da bulacak. Hadi sakla bakalım. Kumsal gözlerini açmıyorsun. Kuzey hadi sen de sakla bakalım. Nereye saklayacaksın? Nereye sakladın? Evet tamam oldu. Gel bakalım böyle. Hadi aç kardeşinin gözlerini.
Nasıl açacağım? Acıyor mu kumsal? Acıyor. Acıyor.
Evet açtık. Kumsal'ın gözlerini açtık.
Soğuk.
Hadi Kumsal.
Sıcak. Sıcak. Çok sıcak. Soğuk. Soğuk. Çok soğuk. Sıcak.
Soğuk soğuk.
Sıcak. Sıcak. Çok sıcak.
Sıcak, çok sıcak.
Çok sıcak.
Çok sıcak.
Çok sıcak. Çok sıcak.
Kumsal bak bir şey söyleyeceğim Kumsal.
Soğuk. Soğuk.
Abin sıcak dediği zaman demek ki çok yaklaşmışsın.
Soğuk.
Abini sıcak dediği yerde arayacaksın, tamam mı?
Sıcak. Acayip sıcak. Pişiyorum kuzu, dondurma ver azıcık bari.
Sıcak sıcak sıcak.
Soğuk. Soğuk. Sıcak. Sıcak.
Sıcak.
Sıcak. Sıcak.
Soğuk soğuk.
Soğuk. Acayip soğuk.
Soğuk.
İşte orta. Gılık. Gılık.
Ilık ılık ılık.
Ilık. Ilık ılık.
Doğru yerde arıyorsun.
Hı?
Doğru yerde arıyorsun ama biraz uzaksın.
Anne. Bu da kulaklarını bir kapat.
Hayır.
Bir şey söyleyeceğim anneme.
Hadi pizza dilimini arıyoruz hadi.
Kule mi gözetliyorsun arkadaş böyle diyorsun. Soğuk piştik. Donduk burada kız. Bak bak bak.
Sıcak sıcak çok sıcak.
Bu da ne?
Bilmiyorum, çok sıcak, çok yaklaştın. Çok sıcak, çok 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 çok.
Her an her yerden fare gibi bir yerlerden çıkabilir.
Çok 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 sıcak.
Nasıl? Anne.
Buldum.
Acaba ne var orada?
Vida!
Evet. <laughs> Kumsal da buldu. Yaşasın.
Şimdi de şunları, şimdi köfte.
Am.
Hmm. Ay.
Tamam.
Hmm.
Bir bakın bana şimdi. Eğlenceli bir oyun değil mi?
Abdu, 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 abdu.
Ama biz bu videoyu sonlandırdıktan sonra alanımızı biraz daha genişletelim. Sadece bu odaya değil, evin başka bir yerlerinde saklayalım. Ne dersiniz?
Ne?
Olur olur.
Eğlendiniz mi?
Çok eğlendim.
Evet. Biraz daha oynasak olmaz mı?
Çok güzel bir oyun değil mi?
Evet, hadi bir de oynayalım.
Hadi son bir tur daha yapalım.
Aa, acaba niye soracak otur?
Ya.
Ay ay ay, ay düştü.
Benim bir fikrim var. Bu sefer siz ikiniz, ben sizin ikinizi kapının dışına alayım. Ben saklayayım. Siz iki kardeş bulmaya çalışın. Ne dersiniz?
Olur.
Tamam. Hadi gelin bakalım. Şöyle sizi, sizi dışarı alayım.
Bir dahaki anne bir şey söyleyeceğim. Bye bye.
İki dakika sonra çağıracağım.
Tamam.
Evet. Ne saklayalım, ne saklayalım? Çocuklar gene pizza dilimini saklıyorum, tamam mı?
Tamam, tamam.
Tamam. Acaba nereye saklasam ben bunu? Nereye saklasam? Galiba buldum. Şuraya saklayalım. Tamamdır. Evet, gelebilirsiniz. Ama sen oradan beni mi gözetledin?
Hayır.
Hile mi yaptın?
Hayır, nerede sakladın gerçekten bilmiyorum ki ben.
Doğru söyle.
Vallahi.
Hadi gelin bakalım. Açıyorum kapıyı, hadi.
Bilmiyorum.
Gelin bakalım.
Evet.
Bir dakika, bir sakin sakin sakin.
Arda.
Soğuk. Kuzey çok soğuksun. Çok soğuksun. Sıcak sıcak. Sıcak. Sıcak.
Ya.
Sıcak. Sıcak.
Ya.
Sıcak.
Düze, düze.
Çok sıcak.
Ben.
Evet, sen çok sıcak.
Kesin bunun içinde. Ay gözüm.
Bilemiyorum. Sıcak sıcak. Çok sıcak.
Ay nerede bu ya?
Çok sıcak.
Kapatıyorum.
Sıcak sıcak, çok sıcak, çok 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 sıcak.
Abi.
Buldum.
Ve Kuzey buldu. Kumsal sen sanki pek aramadın.
Al.
Ben uçacağım artık.
Evet çocuklar. Nasıldı? Güzel bir oyuncu.
Güzeldi.
Evet çok
Acayip keyifli.
Evet çok keyifliydi.
Güzel de eğlenceli.
Gayet hareketli bir oyun.
Ve çok eğlenceli.
Bye.
Evet, evde oynayabileceğimiz güzel oyunlardan bir tanesini oynadık bugün.
Bence en iyi oyun bu.
Evet.
En güzel dondurmacı.
Kumsal sen gene farklı farklı şeyler konuşmaya başladın. Araya çok konu karıştırıyor Kumsal.
Ve kar yemek daha keyifli. Ay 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 ay.
Ne alaka var şimdi kar falan. Bugün dışarıda yağmur var ve hava çok soğuk.
Haşhaşlı kek, kek, kekli haşhaş. Netice Allah.
Sanki biraz Fil Necati'ye özendin sen Kuzey. Ne dersiniz arkadaşlar?
Gülüm.
Bugünlük bugünlük bir, oy- bir oyunumuzun daha sonuna
Gülüm. Gülüm.
Hı hı.
geldik.
Gülüm.
Evet.
Evde oynayabileceğimiz değişik oyunlarla video çekmeye devam edeceğiz.
Gülüm. Gülüm. Gülüm.
Ne diyorduk arkadaşlara?
Dürüm yemeyi unutmasınlar.
Evet, <laughs> dürüm yemeyi unutmayın arkadaşlar. Herkese hoşça kalın diyelim. El
Ve,
Gülüm
sallayalım.
ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
ama. Ben
Evet. Öpücükle.
Madu.
Hadi öpücük gönderin.
Bir şey diyeceğim.
Ve ve hamur
D. Bir dakika, kardeşim bir şey söyleyecekmiş.
Ve ben
Kumsalcığım gülmekten seni anlayamıyorum. Ne söylediğini anlayamıyorum.
ve hamburger yemeyi unutmayın.
Evet. Hadi bakalım. Hoşça kalın.
Pizza.
Pizza gülüşü.
Öpüyoruz sizi. Hoşça kalın.
Bak. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.